Hello guys. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden aradan sonra yeniden sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Aa! Evet, oynayacağız arkadaşlar. Kendimi geliştirdim ve kendime güveniyorum. Şimdi sizlerle beraber e, klasik oynayacağız arkadaşlar. Evet, klasik rütbeli oynamak istiyorum ben. Rütbelinden Erangel. Bu arada arkadaşlar keşke Karlı Dünyası Erangel bitmeseydi. Penguin'i çok özleyeceğim. Neyse hemen e, çok uzatmadan başlatıyorum. Bu arada beni takip eden beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten. Ama oh my god, sen beni takip mi ettin? Seni çok seviyorum dostum. O zaman hemen geçelim. Bu arada tabletim olduğu için çok mutluyum. Çünkü artık oynarken böyle ellerim böyle pırt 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 kameraya gelmeyecek. Ve ben aşırı mutlu oldum. Evet, şimdi şu mikrofonları kapatmamız lazım arkadaşlar. Böyle bu arada silahım nasıl? Aa, kıyafet kombinimi göstermeyi unuttum. Neyse. Umarım görmüşsündür. Sen hayırdır lan bana? Ulan senin ağzınız. Neyse. Ya o silahım şey bitti ama olsun ben. E, bıçakla kaç tane adam öldürdüm biliyor musunuz siz? Bilmiyorsunuz tabi. <laughs> Neyse hemen geçelim. İşte kombinim böyle. Bence çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim böyle kurdele kurdele çok güzel. Neyse hemen e, uçalım. Thank you. Evet. Aldım silahımı. Of. Çok güzelim ya. Şu ayıcıklara bak. Evet, bu sefer hangi uçak şeklini verecek? Sade yine. Tamam. Ha, nereye uçalım arkadaşlar? Ruins'e mi uçalım yoksa School'a mı uçalım? Yani okula mı? Um, hadi Ruins'e uçalım, daha yakın olur hem en azından. Bilmiyorum. Ama aslında School da daha iyi de. Hadi okula gel, hadi okula okula. Okula. Yarın okula yine. <laughs> Tamam ben hemen. Umarım bir sürü adam olur. Çünkü okul normalde böyle e, çok alanlı yerlerde bir sürü adam oluyor. Ha, gördük. Selamun aleyküm kardeşim. Onlar başka yere uçuyor mu? Nedense. Biz buraya uçacağız arkadaşlar. Biz okula uçacağız. Okula gitmemiz lazım. Geçen sefer farm'a inmiştim. Ee, ondaki seferde Ruins. Ondan ondan da Ferry, Quarry ve Mylite. Oraya inmiştim. Neyse. Hemen şöyle ineceğim. İneceğim. Paraşütüm nasıl? Yani herkeste olan paraşüt de neyse. Evet, şimdi şu çatıya mı insem daha iyi olur? Çatıya ineyim ya. Çatı. Çatı kaç. Çatı kat. Evet, şurada hemen direkt bizi mehrem falan karşılıyor. Şuradan atlayalım. Ay, atlayamadım. Hemen şöyle gidelim.
O benzin. Direkt benzin bulmak güzel olur. Mesela eğer bir araba olursa, yakıtımız biterse benzinle doldurabiliriz. Yakıt mı bunun adı, benzin mi bilmiyorum. Ben, yakıt herhalde. <laughs> Ben benzin diyorum da. Bıçağımız olsun yanımızda. Ben silah arıyorum arkadaş. Ha, bu ne? Sandık. Ha. Uy. Oh. Bakalım biz şimdiden güvendeyiz. Oo, iyi ki şey Ruins'e gitmedik değil mi? Bu arada çok iyi oldu. Neyse şimdi bu silahımız var. Ne yapalım? Bu silahımız var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunları da alabiliriz aslında. Tamam, bir tane silah şimdilik bize yeter. Ben bin bıçakla öldürmüşlüğüm var lan. Ne diyorsun? Şu... Şimdi bizim hmm, şuralarda bir yerlerde adam var, onu biliyorum. Bizim şey yapmamız lazım. Adı neydi? Araba bulmamız lazım. Ben ah lafın üstüne gelir işte insan. Ve yanlış mı söyledim? İnsan lafın üstüne gelir mi? Herhalde öyle. <laughs> Neyse. Bak orada bir sürü araba var. Ben bir de araba sevdasına düşmüşüm. Neyse. Bu arada hemen hemen sorayım. Arabaya gelirken İngilizce sınavından kaç aldınız? Pardon, matematik sınavından. Çok merak ediyorum. Ben e, matematik sınavından altmış aldım çünkü geçen sınavdan yirmi beş almıştım. <laughs> Çünkü çalışmadım. Bugün çalıştım. E, şuradan bir gezeyim dedim. Ne var ne yok. Ama bizim yanlış tarafa gidiyoruz biz. Bizim alana doğru gitmemiz lazım. Bu şey daha hızlı bittiği için daha çabuk e, mavi şeyler başlıyor. Mavi gölgeler. Evet, şu tarafa doğru gidelim. Uf, araba sürmek çok güzel. Çok zevkli bir şey bence. Yavaş yavaş yavaş. Bu ne lan? Ee, lan. Şey. Şey. E, şurada bir yerde duralım, şu adamı öldürelim. Ben öldürmezsem içim acır. Şurada duralım biz. Arabamı lütfen vurmayın. Vuranı döverim. Oha. Ay ben niye şey almadım? Ya. Bu silah biraz kötü ama olsun. Olsun. Lan nereye gidiyorsunuz lan? Gelsenize. Lan daha yeni vuruyorlardı bana. Bir dur bir dur. Şu ağacın altına geçeyim öyle. Korumam benim. Neredeymiş adamcık? Ha, sis bombasında orada. Bakayım orada mısın? Orada da var gibi. Ay buradaymış.
Gel gel. Gel. Nerede? Yok, şunun şeylerini alayım da öyle önce gideyim. Öyle gitmem ben. Öyle gitmem. Bak bak bak. Ş- şeye bak. Neyse, küfür <laughs> etmeyeceğim. Heh, oradasın. Lan arabamı vurma lan. Arabam senden daha değerli. Kahretsin seni ya. Oğlum ağaca mı vuruyorsun, bana mı vuruyorsun belli değil ya. İnsan ilk önce hedefini almalı. Lan kes lan. Bak oraya ya ben geleceğim ya da sen geleceksin, anladın mı? Abi silah, aa silah bitti, hayır. Ya sen şaka gibi oğlum, her taraftan adam, ben nasıl vuracağım o kadar silahım. E çık. Hadi. Niye çıkmıyor bu? Öldü mü yoksa? Bu silahla daha iyiymiş ha. Valla. Gideyim şu adam, Allah kahretsin. Arkadaşlar ben şuradan bir geçebilir miyim ilk önce? Sonra size vuracağım, merak etmeyin. Uf ya, bir gezeceğiz dedik Allah aşkına ya. Bir ge- Ay ben niye bunu taşıyayım? Lan şeylerini alamadım. Ha ölmedi ki bu da. Evet, şu silah nerede? Silah nerede? Silah. Ha tamam. Bunun da silahı az da neyse. Nerede bu? Nerede? Nerede? Bulamıyorum. Orada mısın? Neredesin? Nerede ki? Göremiyorum. Neredesin lan? Ben göremiyorum. Körüm sanırım. Nerede? Ben körüm. Tamam buradayım. Neredesin? Allah aşkına ya. Bakayım. Ağaçların orada diyeceğim. Ha buldum seni. Şurada mıydı? Şurada mıydı? Şunda, bunda dur. Ha şurada. Ne bakıyorsun oradan? Ya bu silah bok gibi ya. Ya ne dans ediyorsun orada? Beni gıcık mı etmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arabamı vurdurtmam. Abi az bir silah kaldı ya. Şurada bir saattir şuradayız ya. Bir saattir şuradayız. Adam öldü mü acaba? Bir arabayla gideyim bir bakayım. Niye ben bir yanına gideyim? Aslan yattığı e, yerden belli olur demişler ya. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin. Allah kahretsin, silahım kalmadı. Uf, herkesten silah <laughs> dileniyorum arkadaşlar. Tamam. Kaçayım ben artık. Yeter ya, bir gidemedik şuradan. Bir kardeşim, benimle derdiniz nedir? Ben dedim demiştim değil mi? Burada çok insan vardı. Ha orada. Lan ne vuruyorsun daha kardeşim, daha ben ayılmamış. İki kişiler bir de. He, ben anladım bunların derdini. Lan bu yardım edecek lan. Ya hayır ya. Onları öldürmeden, ben onları öldürmezsem benim adım da Sofya değil, anladınız mı? Sen onu yaşattın, ben de seni yaşatmayacağım ama. Lan nereye vuruyorsun? Lan hadi hadi. Ay gitti güzelim arabam. Neyse. Yeter kardeşim ya. Yeter be. Yeter be. Neredesin lan? Aa oradaymış. Aha da orada. Bunda. Bunda lan bir hadi hadi. Bir vuramadım ya. Döveceğim şu silahı. Yeter be kardeşim, yeter ya. Yeter. Ya. Ya. Abicim bu araba yanar, tamam mı? Bir kere bu araba yanar şimdi. Ben ne yapacağım? Heh, patladı zaten. Ya abicim ben ne güzel arabamı kavuşacaktım. Siz niye benim elimden arabamı alıyorsunuz? Ben şimdi nerede bulacağım araba kendime? Pardon da yani. Araba yok. Güzelim arabaya. Sen çalışmıyorsun değil mi? Artık çalışmıyormuş. Aa, benim çaresizlik. Ne şuralarda bir yerde araba bulunur. Dur. Şu şeyle dürbünle bakayım. Araba var mı? Araba var mı? Araba var mı? Yok. Maalesef arkadaşlar arabamız yok ama biz varız. Of. Evet şimdi gideceğiz arkadaşlar. Nereye gidelim? Orada bir adam mı var?
Yok. Tamam. Bu arada gerçek hayatta şey silah kullanmak isteyenler var mı? Şur şurada adam var bir yerde. Of arkadaşlar gideceğiz de. Önce şu alana doğru bir güzelce gidelim. Ya dakika gol bir ya. Ben niye dürbünü açmıyorum ki? Lan lan gelsene, seni asıl benim senden kaçmam lazım. Da. Ne yapıyorsun? Ya bak zaten bir sürü adam öldürerek geldim ben buraya. Seni de öldürürüm kardeş. Ya Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı versin. Versin de versin. Bak benim şu an gitmem lazım, tamam mı? Maviler geliyor lan, beni öldürecek. Allah senin belanı versin ya. Arkadaşlar mavilere, maviler beni yakalamadan benim gitmem lazım. Çünkü artık adam kaldıramıyorum. Adam kaldıramıyorum ne be? Şu, şu bir kez bir yaralı şey yapayım. Hı. Benim acil acil araba bulmam lazım. Hemen arabamızı izleyelim. Bu arada şu an beni izleyenler gerçekten çok thank you. Adamsınız. Evet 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 evet. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Saat kaç lan? Oha. Oha o kadar oldu mu? Ben bilmiyordum o kadar oldu. Evet tamam. Alana doğru yaklaştık mı? Yaklaştık. Tamam. Arkadaşlar şuramda bir yara çıktı, tamam mı? İndiyalar <laughs> gibi oldum. Hindiler gibi oldum. Hindi, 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 hindi. Nerede? Yüzüme vuruyorum ya. Haklısın ben. Bu arada arkadaşlar İngilizce sınavından, seçmen İngilizce sınavından yüz alanlar tebrikler. Tebrik ediyorum. Evet alana doğru zaten çok yaklaştık. Bence yaklaştık. Çok az kaldı hadi. Bu arada e, Mobile Legends e, indirenler var mı Mobile Legends? Legends. Ah aha. Oha da dakika gol bir ya. Kardeşim bir nefes alayım bir dur ya. Gerçek hayatta böyle olsa altıma yaparım artık. Adam yok. Aa oradaymış.
Beni görsün diye yaptım bu arada. Oha, arabamı, araba. Arabam da ç- Ama da. Araba. Ne yapıyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum? Ben ev, eve gideceğim. Annem yemek yapmış, eve gideceğim. Sen beni bırakmıyorsun. Ama böyle olmaz ki. Ya silahım kalmadı lan. Ya ben bunu öldüreceğim ya da ben... Hayır hayır hayır, ben artık gitmek zorundayım arkadaşlar. Yemin ederim kaçmam lazım çünkü o kadar adamı yapamam, silahım yok. Silahım yok. Bak silahım yok. Ana çok güzelmiş. <laughs> Atları birbirinde. Hadi yallah. Arkadaşlar çok özür dilerim ama onları e, şimdi eğer yenmeye çalışsam yenemem zaten. Çünkü hem canım az hem de e, adı neydi? Silahım yok doğru düz. Benim silah lazım. Ben atla mutluyum. At ölmüyor en azından. Atın benzini, benzini bitmiyor. O yüzden e, gerek yok. Aa, silahım varmış da ben şöyle bir bunu bitireyim. Ah, silahım da yok artık. Ne kadar şanslıyım değil mi? Ben nereye gidiyorum? Lan? Şurada eve girelim. Daran çünkü ay Daran diyorum ya. Şuraya güzelce bir atımı park edeyim de ben. Hop şöyle. Dur. Allah kahretsin ama. Ya yeter ya. Bana bir rahat bırakın abi. Ama. Tamam buldum. Buldum, silah buldum. Gel lan. Gel lan. Hayır oğlum. Bot bunlar lan. Harbi bot. Lan gelsene. Sanki e, onu vurmasam e, şey ölmeyecek değil mi? Sanki ben onu vurmasam ölmeyecek. Bir de kaçıyor ya mal. Her türlü öleceksin ki. Biz, biz gidelim artık. Wait, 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 wait. Normalde arkadaşlarımla oynayacaktım da arkadaşlarım müsait uyuyormuş. Oynayam oynayamadım. Yoksa Emoş'la şey... Allah ne oluyor lan? Ne oldu lan? Ne oldu ben anlamadım. A, a, e, arkadaşlar şokum çünkü anlamadım. Ne oldu şu an? Hiç anlamadım.
Ne oldu? <laughs> Ben şu an şoktayım, tamam mı? Bir an kimse vurmadı ve ben öldüm. Attan da inmedim bu arada harbi. Attan inmedim de nasıl oldu? Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Neyse, videomuz buraya kadardı. Ee, güzel pizza, iyi pizza veya döner efsanesi ve Mobile Legends veya işte e, farklı farklı oyunların gelmesi istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Sizi öpüyorum. Bay bay.